Ülkece hatta dünyaca yaşamış olduğumuz korona krizi sebebiyle muhtaç olan, mağdur durumda kalan, çalışamayan, ücret alamayan vatandaşlarımızla alakalı bizlere gelen istihbarat doğrultusunda onlara gıda noktasında, gıda paket noktasında yardımcı oluyoruz. Bununla alakalı hazırlıklarımız son sürat devam ediyor. Ülke genelinde yaşanan bir kaos sebebiyle gıda noktasındaki krizden dolayı hazır koli şeklinde temin ettiğimiz gıda paketlerimizi artık kendimiz parça parça oluşturarak dağıtma gayretine girdik. Süreç sıkıntıya da girse çalışmayı aksatmamak için Cansuyu Derneği olarak gerçek muhtacın yanında olmaya gayret ediyoruz.